Görüyorsunuz arkadaşlar, küçük bir akvaryumun bakımı bile ne kadar özen istiyor. Düzenli bir şekilde ilgilenmeyi gerektiriyor. Balıkların ihtiyaçlarının zamanında karşılanması gerekiyor. İkinci bir el karışırsa akvaryumdaki düzen bozuluyor. Peki şöyle bir düşünelim. Ya derelerin, göllerin, ırmakların, denizlerin, okyanusların içindeki balıkların bakımını kim yapıyor? Oradaki oksijen dengesini kim sağlıyor? Balıklarla beraber oradaki diğer su canlılarını kim doyuruyor, kim idare ediyor? Temizliğini kim sağlıyor? Mesela basit bir kumda ve basit bir suda rızıkları mükemmel bir şekilde karşılanan deniz canlılarını düşünelim. Bazı balıklar milyonlarca yumurta yaptıkları halde denizlerdeki canlı dengesi bozulmuyor. Bu mükemmel dengeyi kim kuruyor? Kurduktan sonra kim koruyor? Sevgili gençler, bir düşünelim. Dünyamız uzay boşluğunda süratle dönerken denizler, okyanuslar, karaları ıslat, ıslatmıyor. Mükemmel bir düzen devam ediyor. Bu, bu bir bir düzenin mükemmel bir şekilde olması ve devam etmesi için bu işlerin tek elden yapıldığını, idare edildiğini delilidir. Eğer ikinci bir yaratıcı olsa işler karışır, düzen bozulurdu. Çünkü bir işe çok eller karışırsa o iş karışır. Denizlerin idaresi, düzeni, bakımı, içindeki canlıların beslenmesi ancak tek olan Rabbimizin sonsuz ilim ve gücüyle olabilir.